Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizler için beş basit kurgu tekniğinden bahsedeceğiz. Genellikle insanların şöyle bir yanılgısı var. Videolarında daha fazla görsel efekt ve materyal olsun isteniliyor. Fakat bu tam olarak doğru değil. İnsanlar genellikle sadelikten ve küçük detaylardan hoşlanırlar. Peki bunun için bu videomuzda ne yapacağız? Ben sizler için Premiere'in kendi içerisinde bulunan özelliklerle bir tanesi sadece eklenti olacak. Ee, bazı özellikleri anlatacağım. Bunlar çok basit e, fakat videonun içerisinde çok çok güzel detayları yer açacak şeyler. E, hiç vakit kaybetmeden uygulamamıza geçelim. Şimdi elimizde beş tane videomuz var. Hepsi aynı videolar. E, fakat beş tane teknik uygulayacağımız için bunları beş parçaya ayırdım diyelim. E, birinci tekniğimizin ismi Fast Forward dediğimiz e, bir teknik. Bu tekniğimizin amacı videonun çok küçük yerlerini e, biraz biraz hızlandırmak. Bu aslında çok küçük bir teknik fakat çok işe yarayan bir teknik. Öncelikle videomuzda kesmek için C harfini yani Razor aracını elimize alıyoruz. C harfine bastık. Videonun küçük bir kısmını kesiyoruz. Tekrar V'ye basarak Selection Tool'umuzu elimize alıyoruz. Videoyu bir defa tıklıyoruz. Sağ tuş yapıp Speed Duration kısmını, bu göz kararı olabilir, deneme yanılma yoluyla olabilir. yüzde iki yüz ile üç yüz arasında da olabilir. Daha hızlı olabilir. Videonun e, hızına göre. Ben faraza bir değer isteyeceğim. yüzde iki yüz elli. Hızlandırdık videomuzu. Videomuzun arasındaki boşluğu kapattık. Program menümüzü biraz büyütelim. Evet. Bakın tekrar izleyelim. Bu çok küçük ve çok etkileyici bir teknik. E, bunu genellikle vloglarınızda veya bütün, bütün videolarınızda e, çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. İnsanların sizin videolarınızın altına veya sizin videolarınızı izlediği zaman "Aa, bu çok kaliteli bir videoymuş" diyebilmesi için gerekli olan tekniklerden bir tanesi. Geçelim ikinci tekniğimize. İkinci tekniğimiz ise reverse. Yani videomuzu tersten oynatma. E, bu tekniğimiz de yine çok basit. Yine elimize C harfine basarak e, Razor aracımızı elimize alıyoruz. Videonun belli bir kısmını keseceğiz. Fakat burada ne yapacağız? Amacımız ne olacak? Önce video normal oynayacak. Sonrasında tekrar oyunu, tekrar tersten oynayacak. Sonra tekrar normal ayarına dönecek ve video devam edecek kaldığı yerden. Bunun için videomuzun arasını biraz açıyoruz. Videomuzun üzerine bir defa tıklayıp C T R L C veyahut sağ tuş copy kısmından videomuzu kopyalıyoruz. bir, iki. İki defa kopyalayıp aradaki boşluğumuzu sol tuşa basıp delete'e basarak kapatıyoruz. Ortadaki videoyu sağ tuş yapıyoruz. Speed Duration kısmından Reverse Speed diyoruz. Bunu dediğimiz zaman ortadaki video tamamen e, tersten oynamaya başlayacak. Bu video, yani üç videoda aynı video fakat videonun akışını bozmamak için bu iki tane videoyu kopyalamak zorundayız. Arayı kapatıyoruz. Program menümüzü biraz büyüttükten sonra videomuzu izlemeye başlıyoruz.
Evet, bunu çok daha kısa aralıklarla yaparsanız çok daha başarılı ve etkin e, adımlar elde edebilirsiniz. Geçelim üçüncü tekniğimize. Üçüncü tekniğimizde ise videonun belli başlı yerlerini küçük küçük keserek silip atacağız. Ee, burada neyi elde etmiş olacağız? Stop motion görüntüleri bilirsiniz. Buraya bir örneğini koydum. Görüntümüzü stop motion'a yaklaştırmak, tam anlamıyla stop motion'a yakınlaştırmak denemez. E, fakat videoda bazı donuk donuk hareketler olacağı için bu e, izlerken seyri artıran bir şey. Hemen uygulamamıza geçelim. Videonun çok küçük yerlerini biraz daha imlecimizle küçültelim videomuzu. Buradan bir yer kestik. Siliyoruz. Ortayı tekrardan kapatıyoruz. Tekrar burayı kesiyoruz. Tekrar burayı kesiyoruz. Tekrar burayı kesiyoruz. Bunun bu tamamen e, serbestçe yapılan bir şey. Yani özenle kesilmiş yerler değil. Videonun e, belli başlı yerlerinde e, seyri artırmak için yapılan küçük küçük hareketlerden birkaçı. Aradaki boşluklarımızı kapatıyoruz. Bunları neden kestiğimizi şimdi anlayacaksınız. E, fakat bu teknik genellikle hareketin olduğu yerlerde kullanılabilecek e, teknikten bir tanesi. Hareketsiz olduğu zaman size bir şey kazandırmayacak. Evet, bakın izliyoruz. Gayet de etkileyici oldu. Evet, bunu mesela bir tane müzikle deneyelim. Biliyorsunuz ki müzik e, çok etkili bir şey. Videoların tamamen e, duygularını değiştiren materyallerden. Hemen aynı videomuzun altına bir tane rastgele müzik bulduk. Bunu oynatalım. Evet, görüyorsunuz müzikle ne kadar etkileyici oldu. Bu da kullanabileceğimiz diğer bir teknik. Geçelim dördüncü tekniğimize. Dördüncü tekniğimiz ise çok çok basit bir teknik. Bunun için F X panelinden arama yapacağız ve aramamıza sadece crop yazacağız. Yani kırpmak manasına gelen İngilizce bir sözcük. Bunu direktmen videomuzun üzerine sürükleyip bırakıyoruz. Bir defa tıklıyoruz. F X kontrol bölümünden geliyoruz. Burada left top, right ve bottom kısımları var. Ee, yapacağımız şey çok basit. Sinematik bar. Peki sinematik bar ne işimize yarar? Videoyu kırpmak ne işimize yarar? Ee, alttan ve üstten kesmeler yapmak sinematik videoları yakınlaştırmayı amaçlar ve bu şekilde insanların ilgisini çekebilecek daha estetik görüntüler e, sunabilmenizi sağlar. Biz ne yapacağız burada? Top ve bottom kısımlarından e, yüzdelik dilimler keseceğiz. Fakat bu tamamen göz kararı yine. Ha tabii bunlar e, yani gidip de buraya yüzde ellilik bir kısım yaparsak videonun yarısını kesmiş oluruz. Küçük yüzde beş, on, on beş maksimum veya yirmi de olabilir. Bunlardan sonrası çok çok fazla gelebilir. E, biz yüzde on değerini kullanacağız. Bu yüzde beş değeri de olabilir. Fakat benim yüzde on değerini kullanmamdaki sebep yukarıda biliyorsunuz bir tane tabela var. Büyükşehir Gaziantep yazıyor. Bunu kaldırabilmek için yüzde on sayısal değerini kullanıyorum. yüzde ona çektik. Evet, sadece bir eklentiyi videonun üzerine sürüklemekle ne kadar etkili bir video olduğunu görebilirsiniz. Üstünde herhangi bir oynama yok. Fakat sinematik barlar ne kadar etkili olduğunu görüyorsunuz. Geçelim bir diğer tekniğimize. Bu teknik için diğer bütün dört videoyu sildik. Ee, burada yapacağımız işlem ne olacak? Öncelikle Twixtor eklentisini bilgisayarınıza indirip kurmanız gerekiyor. Çok basit ve çok küçük bir program. Premiere zaten yüklediğiniz zaman anında veya After Effects e, anında algılıyor bu eklentiyi. Burada biz sadece slow motion yapacağız. Peki slow motion'ı nasıl yapacağız? Twixtor eklentisinin slow motion yapabilmesi için bu videoyu bir defa kopyalıyoruz. Sonrasında end deyip videonun sonuna geliyoruz. beş defa yapıştırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi neden diye soracaksınız. Nedeni sorulmaz. Çünkü Twixtor eklentisinin çalışma mantığı bu şekilde. Bundan sonra ne yapıyoruz? File kısmına geliyoruz. New diyoruz. Sekans diyoruz. Buradan OK diyoruz. Şimdi burada sekans bir, burada normalde sekans iki burası. Fakat biz bu kısma detay video ismini verdiğimiz için burası sekans bir olarak gözüküyor. Peki ne yapacağız burada? Detay video kısmını alacağız. Sekans birin üzerine sürükleyeceğiz ve buradan Change Sequence Settings diyeceğiz ki videonun kendi ayarları buraya adapte olabilsin. Bundan sonra ne yapacağız? F X kısmına geleceğiz. Twixtor yazacağız. İndirme linkini vermeyeceğim. Çok basit, her yerde bulabilirsiniz. Burada Effect Control menüsünden aşağı ineceğiz. Speed kısmını bulacağız. Twixtor bunun hızını yüzde yüz olarak gösteriyor ve indir, indirgemek istediğiniz hızı da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Biz çok e, minimum bir değer seçmeyeceğiz. yüzde altmış hızla yavaşlatacağız. Ve videomuz tamamıyla slow motion hale gelmiş olacak. Peki biraz izleyelim izleyebiliyorsak. Evet. Burada slow motion oldu. Tabii ki de işlemcimiz e, buna yetmeyeceği için kasmalar meydana gelecek. Biz bir ara render alalım. Evet, bir ben ara render'ını da geçtim. Tamamen render'ını aldım. Bunun sebebi sürekli olarak donması. Tamamen render'ını aldım ki sizler çok rahat izleyin bilin diye. Başlatıyoruz videomuzu. Herhangi bir düzenleme yok. Görüyorsunuz, slow motion bir video olmuş oldu. Çok basit bir görüntü. İnsanlar caddede yürüyorlar. Fakat e, bunu slow motion hale getirdiğiniz zaman veya küçük oynamalar yaptığınız zaman ne kadar estetik hale geldiğini siz de görüyorsunuz.
Peki ne yapacağız en son olarak? Ben e, bunların hepsini tek bir videonun içerisinde, yani bu videonun üzerinde birleştireceğim ve siz de izleyeceksiniz. Bugün sizlere beş tane teknik anlattım. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Elimden geldiğince bu tarz videolar paylaşmaya devam edeceğim. İstekleriniz, sorularınız, görüşleriniz olacak olursa aşağıda yorum kısmından belirtmeyi unutmayın. Bu tarz Premiere, After Effects, Photoshop derslerini öğrenmek veya kendinizi geliştirmek istiyorsanız benim kanalımı veyahut Siberkurs kanalını takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.